Merhaba, uzun bir aradan sonra kanalıma ve balkonuma yine hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Güzel çiçekleriniz, sukulentleriniz, kaktüsleriniz de iyidir. Zorlu bir yaz geçirdik hepimiz. Ben de yirmi gün kadar e, il dışındaydım. E, sevgili eşime bırakmıştım buradaki güzel çiçeklerimi, sukulentlerimi sulama, bakma görevi biraz da ona bırakıp ayrıldık. Evet, uzun bir aradan sonra arkadaşlar ben de il dışından akşam geldim. Öğlene doğru şöyle çiçeklerime bakıyorum. Durumları ne durumda? Çok merak ediyorum. Çürümemeleri için çok su vermemesini tembih etmiştim. O da sağ olsun güzel bakmış. Ee, yani herhangi bir hasar kayıp göremedim şu ana kadar. O da öyle söyledi zaten. Azar azar suladığı için görüyorum ki bazı çiçeklerim e, susuzluk çekiyorlar. Tütübans buruşmuş mesela, e, büzülmüş, su istiyor ya arada unutuldu. Zaten bir beş gün unutulduysa ikinci beş güne kadar bir on gün geçmiş oluyor zaten. Olabilir. Çiçek sayımız fazla, bazen atlayabiliyoruz. Mesela şu da biraz susuz kalmış. Gayet sağlıklılar. Önemli olan e, çürümemeleri, nemden, su, sudan, suyu fazla verip çürütmek de kötü. O yüzden e, bunlara ne yapacağız? Sularını biraz daha fazla verdiğimiz zaman o susuzluk sorununu da ortadan kaldırmış olacağız. Şöyle ben de sizinle beraber bakıyorum arkadaşlar ne durumdalar diye. Evet, benim Lovely Rose'lar yine boya uzamışlar. Bunlar boylu olmak istiyorlar. Ee, önünde tabii biraz gölge olsun diye ben uzun bir saksı koymuştum. Çünkü güneşin e, yakıcı durumunu Ağustos'un bilemediğim için yanmalarını da istemedim. Bu şekilde. Diğerlerinde herhangi bir problem gözükmüyor çok şükür. İyiler. Sulamasına dikkat edilirse, e, yani yaz günleri gerçekten bazen çok su vererek de çürütebiliyoruz. Sulamaya dikkat edersek e, küçük hasarlarla atlatabiliriz arkadaşlar. Tabii benim avantajım burada nem olmaması. O yüzden su ayarını daha iyi verebiliyorum.
İlaçlamalarını da ben uzun süredir yapmamıştım. En son e, sizinle beraber ilaçlama videom vardı. Orada ilaçlamıştım. E, şu ana kadar çok şükür e, bir sorunla da karşılaşmadım. Ama ilaçlayacağım bunları. Yeni yerlerine yerleştirirken hepsini ilaçlayacağım. Tedbir amaçlı. Biraz boya uzayanlar var normal olarak. Çünkü burası balkon olduğu için konumlarını, rüzgarlarını istedikleri ölçüde, miktarda alamamış olabiliyorlar. Form bozuklukları olabiliyor. Mevsime göre renklenmeleri de zaten durmuştu. Biliyorsunuz bunlar soğuktan strese girerek renkleniyorlar. Şu anki yaz renklerine göre normaller. Bronzeler. Bronzeler her zamanki bronzlarda, bronz renklerde gayet keyifliler. Evet, bakın yine Cimo kaktüsümde tomurcuk var. Yaz boyunca açmış. Evet, Bangkoklum da gayet iyi görünüyor. Burada bayağı bir ağaç formuna girdi bu da. İleriki zamanlarda ona başka bir şeyler düşüneceğim bakalım, kısmet olursa. Evet, suyonlarımız da burada renklenmeleri öncekine göre daha az. Ama olsun. Aeonium kivilerim. Onların da renkleri kaybolmuş artık. Kışa güzelleşeceklerini düşünüyorum. Oo, bunun boyu çok uzamış. <laughs> Euphorbia trigona kök çürümesi olmuştu. Onun köklerine yakın kısımlarını alıp bu saksıya dikmiştim. Bakın o da boy uzatmış, bayağı bir yapraklarını çoğaltmış. Yanındakiler de aynı durumdalar. Evet, benim Madagaskar Yasemin'im kendi kendine karman çorman dolanmış. Artık kendince bir şekil almış. Onu bu şekilde sarıp sarmalayıp gitmiştim öbür çiçeklere karışmasın diye. Biliyorsunuz onlar e, sarmaşık türü olduğu için bulundukları yerle sarılıp gideceklerini düşündüm. Bitkilere de sarılmaması için U şeklindeki bambu çubuğuna bu şeklini vermiştim. Gayet iyi. Sakince büyümüş biraz yaprakları. Duvardaki e, sarkacımdan aşağıya sarkan tesbih çiçeğim olsun, kalp kalbem olsun. Gayet güzel görünüyorlar. Çok şükür.
Evet. <clears throat> Kalp kalbeler arkadaşlar gayet uzamışlar, renklenmişler. Bakın güneşi azaldıkları zaman bu variegated olan e, kalp kalbeler bakın ne güzel renklenmişler. Ebruli bir renk almışlar. Diğer saksımdaki e, kalp kalbe ve şu oval olan tespih çiçeğim kanka olmuşlar arkadaşlar. Birbirlerine sarmaş dolaş bakın. Evet. Arkadaşlıkları gayet güzel. Birbirlerinin aralarından girip geçip kanki olmuş bunlar, kanki. Sevgili kankiler. Sen çiçekte mi açtın? Bakar mısınız? Çiçek açmış. Evet, bunu daha sonra ben ayırayım. Birbirinin içine girmiş. Evet arkadaşlar, yoklamalarını aldım. Fark etmediklerim kalmadı. Buradaki kaktüsüm çiçekleri muhteşem oluyor bunun da. Bu da boya uzamış bayağı bir. Şuralardaydı. Bakın bu kadar boy vermiş. Trigoanam da gayet sağlıklı. Şuna bakın arkadaşlar. Gövdeden iki tane, hatta üç tane de rozet çıkartmış. Şurada da var. Çok sevimli görünüyor. Evet, güneşe çok maruz kalan öndeki e, sukulentler Big Red olsun. Önceki rengi ihtişamı biraz kapatmış kendini. Evet, şöyle e, pembe aşkın gözyaşım. Gayet keyifleri yerinde. İyi görünüyorlar çok şükür. Bunlar da giderken fark etmiştim, rozetlerini biraz daha büyütmüşler. Vampire Red Bull bu arkadaşlar. Bunun alt yapraklarından büyür mü acaba? Denemek lazım. Bilmiyorum. Melesse olmayabilir. Ama şöyle nasıl olsa çürüyecek alttakiler. Ben de alayım. Şöyle kenara koyayım. Bakalım. Gözlemleyelim büyüyecekler mi? Bakarız zaman içerisinde. Şu anda buralar çok kirli. Her tatilden gelenler çiçeklerinin vaziyetini, manzarasını az çok tahmin ediyordur. Ama yine de temiz yani.
Çok fazla üstleri başları kirlenmemiş, yerler kirli. Bunlar kenarda köşede kalanlardı. Kenarda köşede kalanlar biliyorsunuz güneş esinti almadıkları için neme maruz kalabiliyorlar. O da unlu bit falan yapıyor. O yüzden bu, ben bunları ortaya getirip koydum. Buradan hem bol güneş hem esinti almışlar. Bakın hepsi keyifleri yerinde. Boya uzamışlar, çiçek açmışlar, büyümüşler. Böyle. Arkadaşlar siz de durumlar ne vaziyette? İnşallah yazı zararsız, ziyansız atlatmışsınızdır. Görüyorum, duyuyorum. Çoğu arkadaşımızın birçok kayıpları var. Onlara da geçmiş olsun diliyorum. Evet arkadaşlar, balkonumdaki son durumları sizinle paylaştım. Yeni videolarda, güzel paylaşımlarda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.